Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine birlikte çok güzel bir küpe çalışması yapacağız. Şöyle küpe aparatım olacak arkadaşlar. Bir ip kullanacağım. Ben şöyle ince misina ip tercih ettim. Şeffaf ip görünmemesi açısından, ama olmazsa kullanacağınız boncuğun renginde naylon ip de, oya ipi de kullanabilirsiniz. Onu belirteyim hemen. Onun dışında 18 numara bir tığ kullanacağım. 0.7 milimlik ince bir tığ. İpinize göre örebileceğiniz, boncuktan geçebilecek bir tığ olması gerekli. Onun dışında numarası çok da önemli değil. Ve şöyle boncuklarım var arkadaşlar. İri kum boncuklar bunlar. Bu şekilde. Malzemelerimiz hazırsa anlatıma geçelim. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi ben yine eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hemen şöyle ipimi alarak başlıyorum. Tığ yardımı ile yapacağız çalışmamızı. Burada aparatımızın halka kısmından geçiriyorum. Ve ipimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Görünmez ip, hemen şöyle bir ilmek attım. Buraya da bir sık iğne yardımıyla sabitleyeceğim. Şöyle yakından yapmaya çalışıyorum ki net görünebilsin. Evet. İki tane sık iğne yapıyorum ki sağlam olsun. Bu şekilde sabitlememi yaptıktan sonra arka tarafta biraz fazla ip kaldı. Onu hemen bir keseceğim şöyle. Evet, bu noktada kullanacağınız boncuğu şöyle önüme alacağım. Hatta şöyle alayım. Burada ilmeğimi bir miktar uzatıp bırakıyorum. Bakın şöyle. Kullanacağım boncukları önce tığıma sonra ipin içerisinden geçireceğim. 3 tane bir aldım. İpe takıyorum. Boncukları kaydırıyorum. Tekrar 2 tane daha alacağım. 5 tane ile çalışacağım arkadaşlar. Burada sabit yapmanız önemli. 6 olur, 7 olur, 5 olur. Bu şekilde 5 tanesini geçirdim. İpi aldım. Burada kalan ipin arasından geçirerek şöyle bir yuvarlak oluşturuyorum. Hemen buraya bir iyice sıkacağım. 1, 2 tane sık iğne yaptım. İlmeğimi yine uzatıp bıraktım. Bir tane boncuk takıyorum. Araya sadece tek boncuk takacağım. Ben hepsine ayrı renk, aynı renk yapacağım. Ayrı renkte yapabilirsiniz. Şöyle bir tane boncuk taktım. Yine sık iğne yaptım. 2 tane zincir çektim. İpi bırakıyorum. Tekrar 5 tane boncuk takacağım.
2, 3. Hepsini tığımın ucu almadığı için arkadaşlar 3 tanesini bir takıyorum, 2 tanesini bir takıyorum. Dediğim gibi boncuk sayısını fazlalaştırabilirsiniz. 2 tane daha takıyorum hemen. Yine 5 tane, 5 taneyi bu şekilde topluyorum. 2 tane zincirimi çektim. Tekrar ilmeği aynı şekilde bırakacağım. Uzun bir biçimde. Devam ediyorum arkadaşlar. Tek takacağım. Şimdi bir tane boncuğu taktım. İpe geçirdim. Sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. İpi uzattım. Şimdi 5 tane geçirip yapacağım aynı işlemi. Bu şekilde 5 tane boncuk geçirdiğim kısmı 7 defa tekrarlayacağım. Ben o şekilde yaptım en azından. Daha uzunu da yapılabilir. Şimdi toparlayacağız zaten. Gördüğünüzde hani ne şekilde olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Üçüncüyü yaptık. Bakın şu anda 1, 2, 3. Şimdi yine tek boncuk takacağım. Tek boncuğu geçirip sık iğne ile kapatıp 2 tane zincir. Çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Kısa sürede çok sayıda yapabileceğiniz, ister hediyelik hazırlayabileceğiniz, isterseniz satış için siparişle çalışabileceğiniz modellerden bir tanesi. Özellikle böyle tek renklerde çalışıldığında gerçekten çok şık duruyor. Ama tabii ki hani tarzınıza göre, kıyafete göre rengarenk de yapılabilir. Öyle de gayet hoş olur bence. Evet, şöyle yine 5 tane geçirdim. Tamamen burayı kapattıktan sonra 2 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu arkadaşlar. Şimdi tek geçireceğim. Sonra 7'ye tamamlayacağım. Bu şekilde 5 geçirdiklerim 7 tane yapıp geliyorum hemen. Evet, hemen bakalım şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptıktan sonra şu şekilde çevireceğim. Ve tekrar küpe halkasının içerisinden bir ilmek alacağım. Bunu da sık iğne ile kapatıyorum yine. Şöyle bir zincir çektim. Sağlamlamak açısından tekrar halkanın içerisinden bir sık iğne, bir zincir ve son kez yine bir sık iğne yapıyorum. Buraya da iki tane zincirimi çektikten sonra ipimi keseceğim.
İpi kesip çıkardım arkadaşlar. Bu uç kısmını şu şekilde yakıp yapıştıralım. Açılma riski olmasın diye. Şurada başlangıçtaki ipimiz var. Hemen orayı da halledelim. Ve küpemizi tamamlamış olalım. Evet, böyle farklı bir şekilde, farklı tarzda güzel bir çalışma oldu bence. Biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi rengarenk çalışılabilir. Ayrı ayrı renklerde işte siyahını, beyazını, kahve tonlarını, bakır tonlarını, gümüş renklerini yapabilirsiniz. Her kıyafetin üzerine böyle gayet hoş ve farklı duracak bir tasarım oldu bence. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Daha irisini yapmak isterseniz de bizim 7 yaptığımız sayıyı artırabilirsiniz. Daha büyüğünü, daha irisini elde etmiş olursunuz böylelikle. Videolarımızın devamlılığı için beğenip yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.